Herkese iyi günler. Örgü Yemek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç beş yaş arası erkek çocukları için akordiyon model bere yapımı çalışacağız. üç buçuk numaralı şiş ile seksen altı ilmek, iki düz iki ters lastiği on iki sıra ördüm. İlmekleri beş numaralı şişe aktardım. Şimdi modelimize geçeceğiz. Modelimiz ön yüzde iki sıra düz, üç sıra ters olmak üzere devam eden bir model. Bu şekilde yirmi santimetre öreceğim. yirmi santimetrenin sonunda beremizin tepe noktasını oluşturmak için artık ilmek kapatmamız gerekiyor. İlk önce, e, her sekiz ilmek örülecek, iki ilmek kapatılacak. Arka sıra normal örülecek, eksiltme yok. Daha sonra yedi ilmek örülecek, iki ilmek kapatılacak. Arka sıra gene aynen örülecek. Üçüncü kez, e, altı ilmek örülüp iki ilmek kapatılacak. Bu sıradan itibaren arka sıralarda da, e, ilmeklerin kapatma yerine dikkat ederek eksiltme yapacağız ve toplamda on yedi ilmeğe düşüreceğiz. Örmesi çok zevkli ve çok az ip giden bir bere modeli. Ee, sizlere de öneririm. Yapın, sevdiklerinize hediye edin, çocuklarınıza giydirin. Örgü Yemek kanalına destek olursanız, abone olursanız sevinirim. on yedi ilmek kalmıştı. Bütün ilmekleri kapattım. Dikiş işlemine geçeceğiz. E, teyel dikişi yaparak, e, oradaki tepe noktasını büzeceğiz. Daha sonra küçük bir aralık bırakarak beremizi dikiyoruz arkadaşlar. E, pompon yapımını daha sonra anlatacağım. Çok basit bir şekilde üç parmağınızla ipi dolayıp ortadan bağlayıp kesebilirsiniz ve düzeltebilirsiniz. Bereyi ters ve düz ilmeklerin karşılıklı gelmesine dikkat ederek birleştirdim.
Bere dikiş işlemini tamamladım. Şimdi sırada pompon yapımı var. Ee, üç parmağıma sararak büyükçe bir pompon yaptım. Pomponun ipini berenin tepe noktasında aralık bıraktığım yerden içine çektim ve iğne ile pomponu sabitledim, diktim. Çok şık, çok şeker, çok kullanışlı bir bere örmüş olduk. Mutlaka sizler de yapın arkadaşlar. Deneyin en azından. Ee, şimdilik hoşça kalın.